Merhabalar, veteriner hekim Alp Kılıç ben. Aslında başka bir video çekmiştik bu korona salgını olmadan önce, onu paylaşacaktık. Ama onu paylaşmaktan vazgeçtik. Yeni bir video çekmek istedik. Çünkü çok fazla Instagram üzerinden ve telefonlarımızdan çok fazla bize soru geliyor hasta sahiplerimizden. Bu sadece hasta sahiplerimiz değil, yoldan geçerken veteriner hekim olduğumuzu duyan insanlar da çok fazla soru soruyor. Biz bu soruları belli başlı konular halinde ayarladık. İlk soruyla başlayayım. Kedi ve köpeklerimizden korona bize geçer mi? Bizdeki korona kedi köpeklerimize geçer mi? Şimdi bütün canlılar koronavirüs hastalığını taşıyabilir. Ama bütün canlıların kendine özgü korona hastalıkları vardır. Kedilerin korona hastalığı köpeklere, köpeklerinki kedilere ya da insanlara geçmez. İnsanlarınki de kedi köpeklere geçmez. Bununla ilgili çalışmalar çok fazla yapıldı son çıkan salgından ötürü. Şu ana kadar tespit edilmiş ya da bulaşma görülmüş hiçbir vaka yok. Bununla ilgili kafanız rahat olabilir. İkinci soru, köpeğimi dışarı çıkarabilir miyim? Şimdi insanlar evlerinde kedi ve köpek besliyorlar ve kedilerde problem yok. Kediler zaten sürekli evin içinde kalabilir ama köpeğini egzersiz için ya da kaka çiş yaptırabilmek için dışarı çıkarmak zorundalar. Dışarı çıkarmak riskli aslında. Nasıl riskli? Siz köpeğinizi her zamanki gibi aldınız, bir parka götürdünüz. Orada da bir insan popülasyonu varsa ve orada taşıyıcı bir insan varsa köpeğinize mekanik olarak bulaştırabilir. Mekanik olarak derken tüylerinin üzerine bir şekilde vücuduna gelebilir. Siz de bunu temas yoluyla alabilirsiniz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Köpeğimizi tabii ki dışarı çıkaracağız ama apartmanımız altında steril bir alan olabilir bu. Ya da insan popülasyonu fazla almadığı yer olabilir. Böyle yerleri tabii ki çıkarabiliriz. Diğer soruda zaten bunun devamı gibi olan bir soru. Biz kendimizi dezenfekte edebiliyoruz. Köpeğimize ya da kedimize ne yapabiliriz? Şimdi kendi elimizi alkol ve sabunla düzenli olarak dezenfekte edebiliyoruz yani ve bunu çok sık yapmamız gerekiyor bu dönemde. Ama köpeklerin hem deri problemi hem tüy problemi oluşturabileceği için alkol ve sabun zaten kullanamıyoruz. Bunun için ama üretilmiş kedi ve köpeklere zarar vermeyen, yalasalar bile mide bağırsak problemi yapmayan ürünler var. Ürün ismi vermek istemiyorum. Veteriner hekiminize danışırsanız bunları zaten size yönlendirir. Köpeğinizi dışarı çıkardınız. Köpeğinizi geri eve getiriyorsunuz. Spreyleyerek bütün vücuduna yayıp düzenli bir şekilde tararsanız vücudundaki bütün viral etkenleri alırsınız. Daha sonra kendi elinizi güzelce dezenfekte edersiniz ve bu bulaşmadan kurtulabilirsiniz. En çok gelen sorulardan birisi yoğun kliniklere özellikle aşıları ertelemeli miyim? Aşıları ertelemeli miyim ne demek? Kedisini ve köpeğini düzenli periyotlarda aşıya getiren insanlar korktukları için dışarı çıkmak istemedikleri için aşıları erteleyelim mi diye soruyorlar. Şimdi aşıları ertelemek şöyle bir sakıncası var. Şimdi veteriner hekimler dolaylı olarak halk sağlığını, yani insanların sağlığını koruyor. Bu ne demek? Kedi ve köpeklerin paraziter uygulamalarının gecikmesi demek, kedi ve köpeklerden alınan parazitlerin oluşması ve bunun insana bulaşması anlamına gelir. Kedi ve köpeklerin parazitleri insana bulaşırsa ne yapar? Bağışıklık sistemini otomatik olarak baskılar ve bu dönemde özellikle çok lazım olan bağışıklık sistemimiz bizim elimizden gidebilir. Bu yüzden aşıları kesinlikle ertelemememiz gerekiyor. Ama aşı dediğimiz olay için kliniğe gelmenize gerek yok. Şu anda çalışmak zorunda olan sektörlerden biriyiz. Çoğu klinik şu anda dış saha ekibi kurmuş ve insanların evine steril bir şekilde gitmeye başlamıştır. Biz en azından şunu yapıyoruz. Her köpek için ayrı maske, ayrı eldiven, ayrı steril kıyafet giyip o köpeğin işlemini kapının önünde yapıp, aşılarını yapıp, gerekiyorsa mamasını verip, multivitaminlerini verip, bütün ihtiyacı olan her şeyi kapıda halledip daha sonra o kullandıklarımızı çöpe atıp başka hastaya gidiyoruz. Bu şekilde yapılabilir ama tabii ki şu da var. Köpeğiniz hastalandı, kediniz hastalandı, ciddi bir hastalığı var. Tabii ki kliniğe gelmeniz gerekiyor. Sorulardan bir tanesi şuydu zaten. Kliniğinize gelebilir miyim? Kliniğiniz açık mı? Kliniğimiz tabii ki açık. Kliniğimize gelebilirsiniz ama kliniğimize geldiğimiz zaman da Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği kurallara uymamız gerekiyor. bir metre, iki metre sosyal mesafemizi korumamız gerekiyor. Maskemizi, eldivenimizi takmamız gerekiyor. Klinikte çok fazla insan popülasyonu olmaması için sırayla giriş yapmamız gerekiyor. Yani zaten bunlar bütün kliniklerde şu anda düzenli bir şekilde sıralanmış durumda. Yani girdiğiniz bir iş yerinde nasıl yönlendiriliyorsanız ona göre yapılması gerekiyor. Kapıdan geldiniz, köpeğiniz yanınızda. Köpeğinizi muayene odasına bırakın. Siz muayene odasına girmeyin. Çünkü orada çok yakınlaşmak zorunda kalırız veteriner hekim hasta olarak. Siz dışarıda bekleyebilirsiniz. Bekleme salonunda sosyal mesafenizi koruyarak bekleyebilirsiniz. Ödemelerinizi temassız olarak kullanın. Bu sadece bizim için geçerli değil. Nereye giderseniz gidin temassız olarak kullanın mümkünse. Bunlara uyduğumuz sürece çok fazla problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü mecburi hizmetlerden biriyiz biz de. Bu salgını hep beraber atlatacağız. Bu salgını hep beraber baş edeceğiz. Ben umutluyum. Siz de umutlu olun. Kedi köpeklerinizi bırakmayın. Teşekkür ederim.